yirmi dört Temmuz Çarşamba. Bugün Pendik'te neler olmuş hep beraber dinleyelim, izleyelim. Pendik Fevzi Çakmak Mahallesi Tevfik İleri Caddesi'nde bir kaza meydana geldi. Otomobil sürücüsü hakimiyetini kaybettiği için bariyerlere çarptı. Savrulan otomobil alt yola düştü. Sürücü kendi imkanlarıyla araç içerisinden çıktı ve olay yerini terk etti. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye, sağlık ekipleri sevk edildi. Pendik Esenyalı Yıldırım Sokak üzerinde bilinmeyen bir sebepten dolayı otluk arazide yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle artan yangın tüm araziyi kapladı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine birçok sayıda polis, itfaiye, sağlık ekibi sevk edildi. Pendik Aydın Kurs öğrencilerinden iki bin yirmi dört yılı Y K S sınavı Türkiye dereceleri çıktı. Haberlerimizin detaylarına pendik gazetesi nokta com nokta tr adresinden erişebilirsiniz.